Cumhurbaşkanı Erdoğan'dan önemli açıklamalar. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, İzmir Bayraklı'daki deprem konutları temel atma ve Göztepe Stadı açılış töreninde açıklamalarda bulundu. Cumhurbaşkanı Erdoğan, depremden 10 ay sonra 2021'in Ağustos ayı itibariyle konutların teslimine başlıyoruz. Etaplar halinde 5000 konutu teslim edeceğiz. Bayraklı'daki rezerv alanda inşa edeceğimiz konutları İzmir'in ihtiyaç duyduğu stok dönüşüm konutu olarak da kullanacağız diye konuştu. Cumhurbaşkanı vatandaşlara bir çağrıda bulunarak, "Üzmeyeyim, kırmayayım ama şahsen ben güçlendirmekten değil, yenilemekten yanayım. Tüm vatandaşlarıma yenilemeyi tercih ederim. Hem proje bazında hem de yenilemeyle çok daha farklı ve güçlü imkana sahip olacağımıza inanıyorum. Hiçbir hesap afette karşılaşabileceğimiz yıkımlardan, acılardan daha değerli olamaz. Çok geç olmadan her vatandaşımızın kurumlarla işbirliği içinde bu dönüşüme hızlı tamamlayacağına inanıyorum" ifadelerini kullandı.